Hadi! Konuşma sikerim tahtını bak sen. Konuşma. Arsenal'in anası. Konuşma lan!
OnurOnline canım. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden. Burada oyun dondu, neden olduğunu bilmiyorum. Oyun dondu, kadromuzu yaptık ve bizim de yapmamız gereken tek bir şey vardı. PlayStation'ı kapatıp yeniden açmak. Bu bölüm boyunca böyle çok hızlı hızlı konuşacağım. Anlayacaksınız beni. Evet, kadromuz şu anda tekrar yeniden geldi. Yeniden kadromuzu yaptık ve şu anda beş tane bize e, tek direktör seçimi sunuyor. Biz de baktık ki aralarında en güzeli şu, şunu seçelim dedik ve tek direktör seçtik. Evet, kadromuzu görüyorsunuz. Ee, en iyi özelliklerden Ronaldo, Isco falan filan bir şeyler vermiş. Evet, kadroya geldik. Kadroyu şöyle bir gösterelim size. Şu anda hızlı konuşuyorum ve videonun üzerine konuşuyorum. Ne olacak ne bitecek hiç bilmiyorum. Arda var, e, Benzema var. Görüyorsunuz defansta. E, işte Isco var. İşte e, sağ tarafta Messi var. Nasıl yapabiliriz diye düşünmüşüm. Şu anda dediğim gibi videonun üzerine konuşuyorum. E, çünkü kayıt yapmamıştım. O yüzden saçma sapan bir tercihler yapmışım. Hiçbir e, İspanya Ligi'nden hiçbir defans almamışım kadroya. Bayağı bir kötü tercihler yapmışım. Ronaldo'yu sola, sola koydum. Benzema'yı oraya koydum. Defans hattı gerçekten çok kötü. Çünkü hiçbirisi birbiriyle uyumlu değil ve burada arıyorum yani ne yapabilirim, ne edebilirim diye bayağı bir uğraşmışım sanırım. Bakalım neler yapmışım. Bu en son Buffon'u kaleden çıkartıp e, sanırım bir İspanya Lig kalesi al alacaktım. Yanlış ya, Lopez alacaktım Fransız olduğu için. Evet tamam, oradan da biraz takım kimyasını yapmışım. seksen dokuz. E, başka. Heh. Bu kadar yapabilmişim. Rakip aranıyor diyor. Ee, inşallah kazanırız ilk maçımızı. Kendim bu şekilde daha az stres olacağımı düşündüm ve bu şekilde oynamaya karar verdim. Ee, kayıtta kendi görüntümü yapmadım. Evet, rakip bulundu. Ee, görüyorsunuz şu anda ben göremiyorum. Aubameyang var ve Vardy sanırım var. Vidal arkada, Schweinsteiger, Kevin De Bruyne, Peter Cech kalede falan filan. Böyle bir rakip. Böyle bir rakip bulmuşuz. Rosa Draft diye bir takım. E, takımın adı. Ve de bakalım e, şimdi maçımız başlayacak mı?
Should have a funny game for you today.
Ne bu? Maltepe'si mi?
Welcome to it.
Ne yazıyor ya?
Martin Tyler here
Evet, Ronaldo'yu gösteriyor. Ronaldo gerçekten maça hazır. Evet, orta sahaya doğru geldik ve maç başladı.
Ball is set
Şu anda futbolcunun ismini sallayacağım çünkü bilmiyorum. Evet, kaptık topu. Kim bu? Bilmiyorum. Evet, aldı. Şimdi Ronaldo.
Karim Benzema.
Ronaldo ceza sahasına doğru içeri sıyrıldı. Arda. Arda baktı kaleye. Arda. Arda. Ne yapacaksın? Bir daha döndü. Arda vur artık.
Shot on!
Kaleci Osman.
The shot really except the direction it.
Osman şimdi uzun. Şimdi uzun bir top. Rakibimizin kaleci çıktı Muslera kaleden. Az önce söylemiştim beyler, aklınızda olsun, sallıyorum isimleri.
Ruben Perez.
Şimdi orada aşağıya Messi'ye. Lionel Messi. Lionel Messi ayağından aşağı gidiyor. Lionel Messi gidiyor. İnanılmaz hareketler. Lionel Messi kaleciye baktı. Kale vurdu kaleci.
He's kept it out.
Niyazi, kaleci Niyazi.
Test between these two as they jostle for possession.
Uzaklaştırdılar şimdi Ahmet. Ahmet ortaya açtı. Bir orta, bir kafa.
Heading terrible now.
İnanmıyorum ama dışarıda top. Az kalsın gol oluyordu. Vardı mı bilmiyorum, atıyordu. Uzun bir top attı, şimdi gidiyor.
He's got across to make that interception.
Kim oldu?
He saw it coming.
Ah be. Tehlikeli bir yerden frikik kullanacak.
Free kick given.
Onur Online'ın buraları sevdiğini hepiniz çok iyi bilirsiniz. İzleyenler ve abonelerimiz var. Ronaldo'yu aldık. Ronaldo kaleye doğru baktı. Falso olsun ayarladı. Ronaldo elli yedi metre vurdu. Top alana gol.
Six party piece, putting it in the net direct from a free kick.
Ronaldo.
Brilliantly done.
OnurOnline'ın sevdiği yerler demiştim size az önce ve Ronaldo'dan bakın mükemmel bir falso.
That is textbook from him. Cristiano Ronaldo does it week in, week out.
Bakın falsoya iyi bakın. Yok böyle bir falso be.
What a take that was.
Müthiş. Kaleci uzanmış ama tutamamış.
Certainly was.
Şimdi tekrar başladık Aubameyang'la.
Excellent.
Aubameyang gitmeye çalışıyor ve ilk yarı bitiyor.
So,
İlk yarıda OnurOnline takımının bir sıfırlık üstünlüğü var. Yani Malpe City'ye karşı bir sıfır yok lan, ilk yarı bitmemiş. Şimdi bitmiş ilk yarı. Evet.
so it's one nil here as the half.
İlk yarı bitmiş. Burada görüyorsunuz e, kadromuz yerinde falan filan. Tekrar ikinci yarıya yeniden başlıyoruz.
The start now of the second period.
Evet, geliyor Kolarov. Geliyor. Aşağı doğru sıyrıldı.
Here's the cross.
Ortaya açtı. Bir kafa.
Cristiano Ronaldo. Yes!
Yapma.
The equaliser.
Yapmayın çocuklar. Ronaldo attı.
An equaliser for Cristiano Ronaldo.
bir bir oldu. Hiç gerek yok. Gerek yok.
If the opposition back off, they could be in trouble.
Niyazi. Vardy. Vardy.
Ball gets to here.
Oynadı şimdi Messi'nin önüne.
This might be it.
Benzema. Benzema. Kale son anda Buffon.
Wonderful save. Had to really reach out for that.
Allah'tan kaleciyi değiştirmişim.
Well, here's a chance. Karim Benzema.
Allah'tan kaleciyi değiştirmişim. Ronaldo. Isco'ya. Isco aldı. Baktı hareketlere. Isco kaleye.
Now the shot.
Müthiş bir şut. Peter Cech kurtardı.
Well saved.
Mükemmel bir şut geldi orada.
Corner given.
Şimdi aldılar tekrar. Şimdi Recep Niyaz.
And shoots.
Recep Niyaz.
He's just reached it, the goalkeeper.
Buffon.
The corner's gone out for a throw.
Recep Niyaz'ın şutu Buffon kurtarıyor.
Neither won it cleanly.
Taç atışı. Aubameyang. Vidal. Vidal kaleye orta.
Gonna cross it.
Orada Buffon var.
Good take by the goalkeeper, but no.
Buffon. Ve dakika seksen hala bir bir. Oyuncu değişikliklerine gidiyoruz. Benzema'nın yerine kimi alsam diye düşünmüşüm. Agüero'yu almışım. Isco'yu ne yapmışım? Isco'yu Neymar'la değiştirmişim. Neymar'ı forvete, Agüero'yu cama koymuşum. Olur olur.
We're still on the edge of our seat.
Geldi. Son dakikalar. Ronaldo. Buffon kurtardı.
Terrific stop.
Buffon kurtardı. Allah'tan iki yarıda almıştım. Şimdi Ronaldo. Ronaldo ceza sahasının içine doğru baktı. Ronaldo bir çalım atmaya çalıştı. Ama orada geçemediği futbolcu var.
That's the way to win the ball back.
Hakan Şükür'ü geçemiyor orada.
ninety minutes are up. Referee's blown for that.
Ve doksan dakikalık maçın bittiğini söylüyor hakem Kuddusi Müftüoğlu.
We move on to extra time.
doksan dakika bitiyor ve uzatmalara geçecek şimdi. bir bir. Evet, bir bir. Canım artık yaşasın. Evet, şimdi aldı Ronaldo.
Here's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo içeri doğru sıyrıldı.
Crossed it well.
Var diye bir orta.
They put that cross far.
Kaleci Buffon. Şimdi oynadı. Kim var orada? Cristiano Ronaldo geçti. Vurdu. Müthiş bir gol. Ronaldo. Annen de mi? Annen de mi? Annen de bu Ultimate Team'de draft oynuyordu. Yok böyle bir şey. Ronaldo müthiş vurdu. Takımını yeniden öne geçirdi.
That goal from Cristiano Ronaldo.
Bakın David Luiz aldı Ronaldo.
His little glance up there, and he's aiming for that top left.
Ronaldo kaleye baktı ama pardon, Ramazan'dayız dedi.
It's superb finish.
Küfür etmedi. Etmedi küfür. Cristiano Ronaldo'nun atmış olduğu bu mükemmel golle Türk Kaplanı yeniden iki bir ve yüz on beş dakika değil, yüz on muydu lan? yüz on beş yani yüz on beş dakika, yüz beş, yüz beş. yüz beş dakika böyle gitti. Şimdi aldı Neymar. Müthiş geçti. Neymar. Neymar. Ceza sahası içinde Neymar. Neymar vuracak mı? Vurdu. Direkten döndü. İkinci pozisyon bir gol.
Bitirce. Evet, şimdi Vidal orada koşuyor. Taç atışı ve maç bitti. Türk Kaplanı bir bir biten, normal süresi bir bir biten maçta iki bir çaktı ve evet şimdi ikinci maça geçiyoruz.
That's it, final whistle. It was a wonderful game.
Hızlı hızlı geçiyoruz, evet. Rakip aranıyor. Benzema yerinde, Messi yerinde, Ronaldo yerinde, Arda yerinde, şu yetmiş altı G İbni de yerinde. Uuu. Aman tanrım. Suarez, Messi, Neymar, inanılmaz bir kadro. Oha, Cem doksan bir diyor. Bütün her herkes kırmızı aşağıda. Nasıl doksan birlik oluyor ya? Allah Allah. Neyse hadi olsun bakalım hadi. Türk Kaplanı Dikilas.
Welcome, everyone. I'm Martin Tyler. He's Alan Smith, and we're going to talk about this match today from the commentary position.
Katillere karşı oynayacak. Türk Kaplanı o katillerin götüne... Neyse.
Well, there's the first whistle, and the game is underway.
Evet. Alman bir rakip geldi.
But to get the game moving again.
Orta sahada saçma hareketler yapıyor. Şimdi aldı Messi.
Lionel Messi.
Messi Ronaldo'ya. Ronaldo vurdu. Son anda. Yine kurtardı kalecimiz.
Just error, really.
Geldi şimdi yine tekrar Suarez'de. Suarez ceza sahası için hareketler yapıyor. Suarez Messi'ye. Bir Suarez bir daha.
And the goalkeeper has done well to stop this one.
Lopez. Tehlikeli geliyor rakip. Şimdi aldı Messi.
Here's an opportunity, maybe.
Messi. Messi.
Lionel Messi!
Messi.
And it's a goal here.
Yapmayın çocuklar. Yapmayın. Messi görüyorsunuz. Suarez üstüne çıkıyor. Dokunduruyor. Arkadan hissettin mi diyor. Messi diyor ne diyorsun diyor. Gülüyorlar.
A goal for Messi.
Şerefsizler. İşte hepsi bunların Hristiyan değil mi?
And it's swirling away all the time from the keeper's grasp.
Görüyorsunuz çaptıklarını. Messi örümcek ağlarını almış.
No chance for him.
Ama biz bitti demeden bitmez.
That's an easy interception.
Aldı. Kaleci kaç kaç ya.
Neymar! It's a goal!
iki sıfır yapmayın çocuklar derken offside bayrağı havada.
It's offside.
Neymar Junior siktir git.
When he looks back on that, I think he might be a bit disappointed because the
Offside. Aferin hocam. Tebrik ediyorum seni. Şimdi Ronaldo. Yine sevdiği yerler Ronaldo'nun. Ronaldo ölüm vuruşu vuracak. Bakıyoruz. Ronaldo'dan bir ölüm vuruşu kaleci Mandanda.
And the goalkeeper got a touch to that. Fine save.
Ölüm vuruşu Ronaldo'dan ha.
Corner.
Bakın. Neyse. Messi şimdi ceza sahası dışına doğru pas atacak. Yanına birini çağırdı. Messi yerden gönderdi topu. Orada kim var? Arda Turan var. Arda Turan!
It's gone in, but maybe it wouldn't have done if it hadn't deflected off the defender.
Arda Turan bakın mükemmel bir gol diyor. Kolum girsin diyor. Kolum. Bakın hareketler Arda'ya. İnanamıyorum. Arda aldı.
Earlier incident, the big deflection.
Kaleye baktı.
Well, that's the life of a defender.
Senin an neyse vurdu.
You try and put your body in the way, but sometimes it ricochets off.
Müthiş bir gol. Arda Turan. Harikasın Arda. bir bir yaptın.
So away we go.
Sana güvendik ve biz şey yapmadın. Şimdi Messi. Messi gidiyor. Kaleci çıktı.
Brilliant football from this team.
He's gone for the chip. It's a goal!
Messi. Döndürmeyin çocuklar. Döndürmeyin. Döndürürseniz affetmez. Lionel Messi.
A goal for Messi.
Bakın burada bir anlık defans hatası.
Well, he spotted the keeper's positioning, and he's absolutely stranded him there in no man's land.
Lionel Messi müthiş.
Neymar.
Devam ediyorlar. Şimdi biz geliyor. O geliyor. Neymar. Neymar. Oynadı tekrar Messi'nin önüne. Messi kaleci karşı karşıya.
Could be it.
Messi aşağıya. David Luiz müthiş bir müdahale defansta. David Luiz mükemmel bir müdahale. Şimdi aldı Ronaldo.
Lionel Messi.
Oynadı Isco'nun önüne.
He might be through.
Isco kaleci karşı karşıya. Isco. Isco.
Go! And it's in.
Yeniden beraberlik var. Yeniden beraberlik var. Ne oldu lan diyor. Tribünlere gidiyor. Hmm. Adam olacaksınız lan. Adam Arda hemen sürttürmeye başladı. Arda'yı götüne elliyorlar. Orada müthiş bir gol sevinci.
Goal from Isco.
Gay team sanırım bu. Isco bakın mükemmel aldı.
And well, that's evaded the keeper's grasp. A really good finish from him.
Gel lan dedi. Plase koydu ve iki iki yaptı.
And it's two two on the scoreline.
Ve iki iki bitiyor ilk yarı. İkinci maçta.
Lionel Messi, his first half performance, Alan.
Lionel Messi anlamsız bir şekilde bakıyor.
Well, I think the manager will be looking at the defenders to offer a bit more support, but that lad's done his
Yine mi kazanamayacağım Dünya Kupası'nı der gibi sanki böyle. Ve iki gol atmasına rağmen yine de beraberlik var. Evet altı. Ortada bir maç geçmiş. Ortada bir maç. Onun şutu fazla ama benim topa sahip olmam fazla falan filan. Evet bakalım. Ne oluyor lan? Messi ile friki kullanacağız. Messi. Messi direği sıyırdı.
Very nearly from the free kick.
Çok farklı bir free kick denemişim burada.
He could have hit that one much better.
Direği sıyırdı asfaltla.
Has linked up well.
Şimdi aldı Iniesta. Iniesta Allah'ım direği sıyırdı geçti.
Both teams fighting hard to get a goal to go ahead.
Eğer bu gol olsaydı belki de maç dönmeyecekti. Yedeklere geliyoruz. Benzema'nın yerine Neymar. Isco'nun yerine Agüero. Yerlerini değiştirecek miyiz? Hayır. Perez'in yerine alabilecek adam var mı bakıyorum, yok. Hiçbir futbolcum yok ki yeniden burada oyuna girebilecek. E, ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Anlamsız şekilde gerizekalı gerizekalı hareketler yapmışım burada ama. Bakalım neler olacak, kim alacağım oğlum? Hadi lan kim alacaksın al. Ha bir tane adam Perisic almışım oraya. Tamam. Güzel.
Still all square.
Evet. Agüero. Agüero'dan Neymar'a.
A great break.
Neymar. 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 Neymar.
Neymar, a goal to take the lead here.
Neymar. Neymar attı. üç iki. bir sıfır mağlup başladık. üç iki yapmayı bildik Neymar. Kameralara gidiyor. Adam ondan diyor. Bücük atıyor. Sarılın bana diyor. Agüero sarılıyor. İşte bu deli eder beni falan diyor. Arda yine her zamanki gibi oralarda. Her zamanki gibi Arda yine oralarda.
Goal from Neymar.
Bu arada müthiş bir pas.
He won't have scored too many better than that. He certainly won't have hit too many.
üç iki öndeyiz. Neymar aldı Agüero'nun önüne. Agüero vurdu. Kaleciden döndü.
Stop here.
Vurdu, gol oldu.
He's got a score, and he's put it away beautifully.
Kim attı onu? Isco mu? Ronaldo mu? Kim attı lan? Kim o? Ne yapıyorum? Arda. Arda! Arda abi. Hep buralarda Arda.
That is textbook from him.
Oh, that's a lovely poacher's goal.
Vallahi helal olsun Arda sana be. Koçum benim.
Johnny on the spot.
Türksün diye aldık ama işe yaradın. Evet. Maç devam ediyor. Messi.
Now Messi.
Messi ile burada ilerlemişim. Bakın hızıma güvenmişim burada. Uçuyorum. Uçuyorum mesela. Abi Messi abi uçuyorum abi. Messi abi oynadı Agüero.
Aguero.
Tekrar Messi. Messi tekrar Agüero. Evet Agüero. Aşağıda kim var bakıyor. Arda.
He's come off the... He's right in.
Bir gol daha Neymar.
He scored.
beş iki. Becermeyi severim dedi. Ve beş ikilik bir skorla Allahu Ekber deyip Ronaldo arkada çok güzel namaz kılıyorsun kardeşim dedi.
The goal really almost from another planet.
Ve dokunmadı. Harika.
Well, sometimes as a defender you need a bit of luck, but they didn't get it there.
Gerçekten çok güzel. Katilleri nasıl becerilir onu öğrettik katillere. Şimdi uzun bir top attı ve bu maçı da kazanıyoruz. Ve ikide iki yapıyoruz arkadaşlar.
Luis Suarez.
ikide iki yapıyoruz. Neymar maçı yıldız olmuş. Becermeyi severim diye daha önce söylemiştim biliyorsunuz. Ve ikide iki yaparak harika bir galibiyete ulaşıyoruz. Müthiş oynadık. Harika oynadık.
Ee, bir sonraki bölümde e, görüşmek üzere. ikide iki yaptık. Bakalım devamında neler yapacağız. Bakalım güzel şeyler yapabilecek miyiz? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.